Yunan takımlarının basketbola oluk oluk para akıttığı yıllardı. Yunan Ligi bir nevi N B A yıldızları için kariyerlerinin sonbaharlarında bir son durak gibi olmuştu. doksanlı yılların ikinci yarısında ve iki binli yılların başında sadece Panathinaikos ve Olympiakos değil, A E K, Aris, PAOK, Marusi hepsi Avrupa'da kupa veya kupalar kazanmıştı. Onun Yunanistan macerası bin dokuz yüz doksan üçte başlamıştı. Onu ilk keşfeden Sacramento Kings'in o zamanki genel menajeri Geoff Petrie oldu. Petrie N B A tarihinin en efsane şütörlerinden biridir. Oynadığı günler o zamanlar üç sayı kuralı olmadığından adı efsane şütör listelerinde pek yer almaz, pek duymazsınız, pek görmezsiniz. Ama Petrie oyuncudan anlardı, şutörlerden çok çok iyi anlardı. O ard arda üçlükleri antrenmanda öylesine rahat sokuyordu ki Petrie ya kim bu çocuk diye yanındakine sordu. Petros Kinis dediler. Petros Kinis. bin dokuz yüz doksan beş doksan altı sezonu N B A efsanesi Dominique Wilkins Panathinaikos forması giyiyordu. The Human Highlight Film ona kök söktüren, hiç geri adım atmayan genç veletin kim olduğunu sordu. Petros Kinis dediler. Nereden bilebilirlerdi ki Petros Kinis ileride N B A tarihinin en iyi şütörlerinden birisi olacak. yüzde seksen dokuz buçuk serbest atış yüzdesi N B A tarihinde halen kariyer sıralamasında dördüncü. on üç sezonluk N B A kariyerinde üçlük yüzdesi ise yüzde kırk nokta bir. Üç kez All-Star seçildi. Bir kez N B A'in en iyi üçüncü beşinde yer aldı. Arda arda N B A All-Star üç sayı şampiyonu oldu. N B A kariyerindeki son maçında da şampiyonluk yüzüğünü kazandı. Basketbol tarihinde N B A, FIBA World Cup ve Avrupa şampiyonu olmuş dört oyuncudan birisi. Diğerleri Tony Parker, Pau Gasol ve Marc Gasol biraderler. Hala çıkaramadınız değil mi? Yunan pasaportunda yazan tam ismi Predrag Kinis Stojakovic. Mutlaka yardımcı oldu bu. Bugün bir zamanlar Amerika'da The Greatest Show on Court. O takımın Sırp keskin nişancısı Predrac Stojakovic. Peja. Bir zamanlar Amerika.
Peja Stojakovic dokuz Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedide Yugoslavya'nın Papuk Dağları bölgesindeki Požega şehrinde doğdu. Bazı kayıtlara göre doğum tarihi altı Eylül bin dokuz yüz yetmiş yedi idi. Bazı kayıtlara göre de dokuz Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedi. Bu farkın Avrupa'da önce gün sonra ay, Amerika'da ise önce ay sonra günün tarihlerde yazılmasından kaynaklandığı da söyleniyordu. Požega bugünkü Hırvatistan'da yer alıyor ve Sırp olan baba Miodrag ve anne Branka için bin dokuz yüz doksan birde Yugoslavya İç Savaşı başlayana kadar bir sorun teşkil etmiyordu. Ailenin bir marketi vardı, geçimlerini öyle sağlıyorlardı. Bir de evleri. Ailenin en büyük sıkıntısı Peja'nın abisi Nenad'ın ciddi bir böbrek rahatsızlığıyla doğmuş olmasıydı. Özel ilgi gerekiyordu ve zaman içinde de mutlaka böbrek nakli olması gerekiyordu. bin dokuz yüz seksen bir yılında Yugoslavya, Michael Jordan'ın forma giydiği North Carolina Tar Heels Üniversitesi ile özel bir maç yapmıştı. Drazen Delipagic kırk bir sayı atmış ama o maçı University of North Carolina yetmiş yedi yetmiş kazanmıştı. Peja o maçın kasetini bir şekilde elde etmiş ve çocukluğu o kaseti izleyerek geçmişti. Yugoslavya televizyonunda N B A maçlarını yayınlamaya başladığında gece kalkıp Detroit'in Bad Boys'u, Los Angeles'ın Showtime'ı, Boston'ın Larry Legend takımları ve Jordan'ın da Bulls takımlarını seyrederdi. Ancak iç savaş Sırp bir ailenin Hırvat ağırlıklı bir şehirde yaşamasının güvenli olmadığı gerçeğini de gösteriyordu. bin dokuz yüz doksan bir yılında Miodrag Stojakovic ailesini on saatlik bir araba yolculuğunun ardından Belgrad'a taşıdı. Požega'da evleri ve işyerleri sürekli saldırı altındaydı. Komşu bildikleri Hırvatlar dükkanlarını, evlerini, tüm eşyalarını ateşe verdiler. Bu nedenle Peja ve ailesinin o yıllardaki çocukluk veya ergenlik yıllarından Peja'nın pek bir fotoğrafı yok. Hatta fazla anısı bile yok. Požega'da Peja haftada birkaç kez basketbol oynuyordu. Belgrad'a taşınınca Belgrad Avrupa basketbolunun Mekke'si olarak görüldüğünden dolayı günde iki kere oynamaya başladı. Kızıl Yıldız altyapısında bir koç onu Belgrad'da oynarken keşfetti. on dört yaşındaydı ve boyu bir doksan dört metreye yaklaşmıştı. Boyu uzamaya devam etti. bin dokuz yüz doksan iki doksan üç sezonu için Kızıl Yıldız A takımına alındı. otuz dokuz maçta oynadı ve toplam yüz on üç sayı attı. Sayı ortalaması iki nokta dokuzdu. Kızıl Yıldız yirmi bir yıl sonra kulüp tarihindeki on üçüncü şampiyonluğuna ulaşmıştı. Kızıl Yıldız bu yetenekli genç oyuncuya beş yıllık bir kontrat teklif etti. Ancak Peja Belgrad'da hep yabancı gibiydi. O yıllar Belgrad sakinleri mültecilere pek sıcak bakmıyordu. Boyu iki sıfır bir metreye uzamıştı. Yugoslavya iç savaşının en iyi değerlendiren ve kapılarını yetenekli sporcular ve aileleri için açan Yunanistan'ın PAOK kulübü onu istiyordu. Ailesini de yanına alacaktı. Ancak Yunan vatandaşı olması gerekiyordu. Birleşmiş Milletler Yugoslavya İç Savaşı ve meydana gelen savaş suçlarından dolayı Yugoslav takımlarının ve oyuncularının uluslararası turnuvalarda yer almalarını men etmişti. PAOK kulübü işi garantiye almak istiyordu. Peja birçok Yugoslav sporcu gibi Yunan vatandaşı olmaya mecburdu. Ailesini Belgrad'dan çıkarıp Yunanistan'a götürmek istiyordu. Bunu da başardı. Gerçi babası Miodrag geride kaldı. Sırp Krajina ordusuna katıldı ve Hırvatlara karşı savaştı. Ne zaman ki Batı Slovenya bin dokuz yüz doksan beşte düştü ve Hırvatların kazanacağı belli oldu. O da savaşı bıraktı ve Selanik'teki ailesinin yanına gitti. bin dokuz yüz doksan üç doksan dört sezonu Peja'nın Yunan hükümetinin vatandaşlık başvurusu için onayını beklemekle geçti. Sadece antrenman yapabildi. O sezon PAOK Koraç Kupası'nı kazandı. Finalde her iki maçta Stefanel Trieste'yi yenmişti. on yedi yaşındaki Peja bin dokuz yüz doksan dört doksan beş sezonu öncesi Yunan pasaportuna kavuştu ve oynamaya başladı. PAOK Yunanistan Kupa finalinde Panionios'u yetmiş iki elli üç yenerek kupayı kazandı. PAOK'un yabancılarından eski N B A oyuncuları Gerard Mustaf ve Matt Bullard, Peja'nın antrenman sırasında onlara karşı adeta gerçek bir maç oynuyormuş gibi oynamasına çok şaşırıyorlardı. Seattle tarafından draft edilmiş Lamont Lampley de çalışkanlığı ve kararlılığından çok etkilenmişti. bin dokuz yüz doksan beş doksan altı sezonu için PAOK eski N B A oyuncuları Dean Garnett ve Trevor Raffin'la Lawrence Funderburke'ı transfer etti. O zamanlar sürekli Amerikalı değiştiriyorlardı. Funderburke'ı Kings genel menajeri Jeff Petry ikinci turda draft etmişti. Funderburk'ten Peja ile ilgili sürekli bilgi alıyordu. Funderburk genç oyuncunun amacının N B A'ye gitmek değil, N B A'de yıldız olmak olduğunu ve ona göre de çalıştığını aktardı. Yunan Ligi Wilkins, Xavier McDaniel, Rolando Blackman, Byron Scott gibi N B A'de önemli yerler edinmiş oyuncularla doluydu. Bu arada Garrett da Peja ile ilgili önemli gelişmeleri dile getiriyordu. bin dokuz yüz doksan altı N B A draftı tarihinin en güçlü draftlerinden biriydi. Allen Iverson, Michael Camby, Ray Allen gibi isimler seçildikten sonra ne oldu <laughs> bilmiyorum ama dokuzuncu sıradan başlamak üzere Samaki Walker, Erick Dampier, Todd Fuller ve Vitaly Potapenko seçildi. on üçüncü sırada Kobe Bryant, on beşinci sırada Steve Nash draft edilirken o ikisinin arasında on dördüncü sıradan Geoff Petrie kulüp içinde bile karşı koyulmasına rağmen Peja Stojakovic'i seçti. Kings taraftarı ve medyası şoktaydı. Kim ki bu dediler. O zamanlar sosyal medya böyle değildi tabii ki. Peja'yı bilmiyorlardı. PAOK ile iki yıl daha kontratı vardı. Kings kontratı babası imzaladığı için onun yaşı yeterli olmadığından geçersiz sayılacağını ümit ediyordu. PAOK Genel Menajeri Vasilis Economidis FIBA'ya başvurdu. FIBA da kontratın geçerli olduğuna karar verdi. Petrie daha da eleştiri oklarının hedefi oldu. PAOK kontratından vazgeçmeyecekti. Üstelik bin dokuz yüz doksan altı yılında Peja'nın bacağı kırıldı. yirmi maç oynadıktan sonra sezonu kapattı. PAOK doktorları ağrıları olduğu dönemde kas problemi olduğunu belirtirken Peja bacağında stres çatlağı olduğunu, ağrı kesici iğnelerle oynatıldığını ve bacağının bu nedenle kırıldığına inanıyordu. Geoff Petrie onu hemen Sacramento'ya getirdi. İki ay boyunca her sabah onu kendi arabasıyla terapiye götürdü. Sonuçta Peja ile büyük bir risk almıştı. Tabii yanındaki Peja'nın bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin birde en iyi yönetici ödülünü ona kazandıracağında, başrol oynayacağını da bilmiyordu. bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz sezonu Peja'nın PAOK kontratı için son sezondu. Selanik'te o bir kraldı ama N B A için de sabırsızlanıyordu. O sezon yirmi üç nokta dokuz sayıyla Yunan Ligi, yirmi bir nokta yedi sayı ortalamasıyla da Euroleague sayı kralları oldu. Euroleague'de onu yirmi sayıyla Ülker Sporlu Harun Erdenay ve on dokuz nokta dört sayıyla Efesli Petar Naumoski takip etmişti. Yunan Ligi'nde playoff'larda son beş sezonun şampiyonu Olympiakos'u son saniye üçlü atarak Peja sayesinde PAOK elli sekiz elli beş elemeyi başardı. Finalde Panathinaikos'a üç iki yenildiler. İleride New Orleans'da onun koçu olacak Byron Scott'ın savunmasına karşı Peja zaman zaman zorlansa da o artık bir PAOK efsanesi olmuştu. bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuzda N B A'de lockout vardı. Ama Peja gecikmeli de olsa N B A hayalini gerçekleştirdi. O sezon Jeff Petry serbest kalan Vlade Divac'la kontrat imzalamıştı. Washington'dan takasla Chris Webber'ı aldı ve beyaz çikolata Jason Williams'ı da draft etmişti. Peja bir maç hariç bench'ten geldi ve sekiz nokta dört sayı, üç nokta sıfır rebound ve yüzde otuz iki üçlükle oynadı. Maç başına yirmi bir nokta dört dakika süre aldı. Takımın başına Rick Adelman getirilmişti. Asistanlardan biri de Byron Scott'tı. King sezonu yirmi yedi galibiyet, yirmi üç mağlubiyetle bitirdi. Playoff yaptı ancak ilk turda Utah Jazz'a üç iki elendi. Playoff'larda yine bench'ten geldi. dört nokta sekiz sayı ortalaması ve yüzde yirmi bir nokta dört üçlük yüzdesiyle oynadı ama mutlu değildi. PAOK'a dönmeyi bile düşünüyordu. Ancak Divac ona çok iyi abilik yaptı bu dönemde. Sabırlı olmasını, çok çalışmaya devam etmesini söyledi ve sonunda onu ikna etti. İkinci sezonu on biri ilk beş başlamak üzere toplam yetmiş dört maçta oynadı. yirmi üç nokta altı dakika maç başına süre alırken on bir nokta dokuz sayı, üç nokta yedi rebound ve yüzde otuz yedi nokta beş üçlük yüzdesiyle oynadı. İlk turda bu kez de Los Angeles Lakers'a üç iki elendiler. Lakers serisinde Peja sekiz nokta sekiz sayı, üç nokta dört rebound ve yüzde kırk altı nokta iki üçlük yüzdesiyle oynadı. Petry'nin hamleleri bitmemişti. iki bin N B A draftinde on altıncı sıradan Hidayet Türkoğlu'nu draft etti. Serbest kalan guard Bobby Jackson'la imzaladı ve Peja'nın önü açılsın diye Corliss Williamson'ı da Toronto'ya takas etti. Bu takasta Doug Christie'yi kadrosuna kattı. iki bin iki bin bir sezonu Stojakovic oynadığı yetmiş beş maçta da ilk beş başladı. yirmi nokta dört sayı, beş nokta sekiz rebound ve iki nokta iki asist ortalamaları yakaladı ve yüzde kırk üçlük yüzdesiyle göz doldurdu. Kings elli beş maç kazandı, yirmi yedi maç kaybetti ve N B A'in en skorer takımıydı. Playoff ilk turda Jason Kidd ve Phoenix Suns'ı üç bir geçti ve Sacramento tarihinde ilk kez ikinci tura yükselmeyi başarmıştı. Peja yirmi üç nokta üç sayı, yedi nokta beş rebound ve yüzde otuz beş nokta üç üçlük yüzdesiyle serinin en skorer oyuncusuydu. İkinci turda rakip yine Lakers'dı. Kobe ve Shaq inanılmazdı.
Ve bu ikili toplam altmış sekiz nokta üç sayı, yirmi altı nokta üç rebound ve altı nokta altı asist ortalamalarıyla seriyi tamamladılar. Lakers seriyi süpürdü. dört sıfır kazandı. Peja yirmi sayı ortalamasıyla Chris Webber'dan sonra Kings'in serideki ikinci en skorer ismiydi. Seride esas dikkat çeken bench'ten gelen Hedo'nun on üç nokta üç sayı ortalaması ve yüzde altmış üç nokta altı üçlük yüzdesiyle oynamasıydı. Takımın gerisi yüzde yirmi üç nokta dokuz üçlükle oynamıştı. Jeff Petry o yaz bir hamle daha yapacaktı. Parkenin üzerindeki en büyük şovun biraz fazla şov olduğunu düşünerek en büyük şovmen olan Jason Williams'ı takas edecekti. Williams, Koç Adelman'la pek anlaşamamaya başlamıştı. Savunma zaafı vardı ve beklenmedik yerlerde oyunu oynatmayıp üçlük kullanma tercihi Adelman'ı rahatsız ediyordu. Bu nedenle son çeyreklerde genelde Bobby Jackson'ı tercih etmeye başlamıştı. Williams bundan rahatsızdı. Öyle bir noktaya gelinmişti ki Peach'i yine taraftar tepkisine maruz kalacaktı ama buna rağmen dehasını konuşturdu. Takasla gelen Mike Bibby esasında tam aranan parçaydı. iki bin bir Avrupa Şampiyonası'nda bu arada Peja M V P seçilmişti. İstanbul'daki finalde on iki dev adam karşısında Yugoslavya'yı altın madalyaya taşımıştı. Yani iki bin bir iki bin iki sezonuna çok moralli girecekti. N B A'deki dördüncü sezonuydu. En çok gelişme kaydeden oyuncu sıralamasında Tracy McGrady'nin ardından ikinci bitirmişti. Artık All-Star olma, en azından yaka finali oynama vakti gelmişti. Ailesini yanına almıştı. Selanik'teki kadar olmasa da burada da çok seviliyordu. iki bin bir iki bin iki Sacramento Kings takımı gerçekten müthiş bir takımdı. Esasında sezona endişeli girdiler çünkü Webber sakattı. İlk beş haftayı kaçırdı. yirmi maç oynayamadı. Peja takımı sırtladı ve korkulan olmadı. Kings sezona on beş galibiyet ve beş mağlubiyetle girdi ve sezonu N B A'in en çok maç kazanan takımı olarak altmış bir galibiyet ve yirmi bir mağlubiyetle tamamladı. Peja ilk kez All-Star seçildi. yirmi bir nokta iki sayı, beş nokta üç rebound ve iki nokta beş asist ortalaması yüzde kırk bir nokta altıda üçlük yüzdesiyle oynadı. Divac ve Webber gibi basketbol I Q'su yüksek, asist yapabilen iki uzunla oynamak, Bibby gibi oyun planına sadık kalan bir oyun kurucunun da olması Peja'yı çok rahatlatmıştı. Playoff'larda Kings fırtına gibiydi. Utah üç bir, Dallas'ı dört bir geçtiler.
Ancak Peja serinin üçüncü maçında ayak bileğinden sakatlandı ve Mavericks karşısındaki son iki maçta oynayamadı. Doktorlar Batı finalinin ilk iki maçını da kaçıracağını belirttiler. Batı finallerinde rakip bir kez daha Los Angeles Lakers'dı. Ancak doktorlar yanılmıştı. Peja ilk dört maç oynayamadı. Ancak oynadığında da yüzde yüzden çok uzaktı. Onun yerine Hedo yedi maçta da ilk beş başladı. Hedo on nokta yedi sayı, beş nokta altı rebound ve iki nokta sıfır asist ortalamalarıyla oynadı. Stojakovic seride toplam altmış üç dakika süre alabildi. altı nokta yedi sayı, beş nokta sıfır rebound, yüzde on üçlükle seriyi tamamladı. Kings altıncı maçta hakem kurbanı olmasaydı yedinci maç oynanmayacaktı. İşte o yedinci maçın son saniyeleri. doksan dokuz doksan sekiz Lakers önde. Hedo içeri hareketlenip bomboş olan Peja'ya topu çıkartıyor. Peja, mister Three Point, airball atıyor. Top hiçbir şeye değmiyor. on nokta dört saniye var. Maç uzatmaya gidiyor ve uzatmada Lakers yüz on iki yüz altı kazanıyor. Lakers güle oynaya New Jersey Nets'i finalle süpürüyor ve three-peat'i tamamlıyor. üç yılda Kings'i eleyerek. O yaz iki bin iki FIBA Dünya Şampiyonası'nda Yugoslavya altın madalyayı kazanıyor ve Peja şampiyonanın en iyi beşine seçiliyor. iki bin iki iki bin üç Peja için iyi başlamıyor. Topuğundaki ağrılar onu sezonun büyük bölümü rahatsız edecek. Ama daha da kötüsü ilk on maçı kaçırıyor. Hatta Kings'de tüm maçlarda o sezon oynayabilen tek isim bile yok. Webber on beş, Bibby yirmi yedi, Jackson yirmi üç, Hedo on beş maç kaçırıyor. Yine de Kings sezonu elli dokuz galibiyet, yirmi üç mağlubiyetle bitiriyor. Playoff'larda ilk turda Utah Jazz'ı dört bir geçtikten sonra ligin en skorer iki takımı Sacramento ve Dallas ikinci turda karşılaşıyor. Dallas seriyi dört üç kazanıyor ama serinin ikinci maçında Webber dizinden sakatlanıp sezonu kapatıyor. Kapatmasaydı seri çok farklı olurdu. Tıpkı bir sezon önce Peja'nın Lakers serisindeki sakatlığı gibi. Peja ikinci kez All-Star seçildi. All-Star'da yarışma kazanan ilk Avrupalı oldu. üç sayı şampiyonu olmayı başardı. yirmi dört Temmuz iki bin üçte Kings üç takımın yer aldığı takasta Hidayet Türkoğlu ve Scott Pollard'ı gönderip Brad Miller'ı aldı. Divac otuz beş, Christie otuz üç, Webber ve Jackson otuz yaşına gelmişlerdi. Artık Petrie son kozlarını oynuyordu. Christie ve Bibby seksen iki, Peja ve Divac seksen bir maçta ilk beş başladı. Yeni transfer Miller on, Bobby Jackson otuz iki, Chris Webber elli dokuz maç kaçırdı. Sakatlıklar açısından N B A'in en bahtsız takımı olmaya devam ettiler. iki bin üç iki bin dört sezonu Kings yine de elli beş maç kazandı. Peja yirmi dört nokta iki sayı, altı nokta üç rebound, bir nokta üç top çalma ve yüzde kırk üç nokta üç üçlük yüzdesiyle kariyerinin en iyi yılını yaşadı. Üçüncü ve son kez All-Star seçildi. üç sayı şampiyonu olarak back to back yaptı. M V P sıralamasında dördüncü oldu ki bir Avrupalı için o zamana kadarki en yüksek sonuçtu. iki bin üç iki bin dört playofflarında Kings ilk turda Dallas'ı dört bir geçti. Ancak ikinci turda Kevin Garnett'li Latrell Sprewell'lı Minnesota'ya dört üç elendiler. yirmi Temmuz iki bin dörtte serbest kalan Vlade Divac N B A macerasını başladı. Lakers'la anlaştı. Sadece on beş maç oynayabilecek ve emekli olacaktı. Webber iki bin dört iki bin beş sezonunda kırk altı maç forma giyebilecekti. Dizleri daha fazlasına izin vermiyordu. yirmi üç Şubat iki bin beşte Philadelphia'ya takas oldu. Bobby Jackson iki bin dört iki bin beşte yirmi maç oynayacaktı. iki Ağustos iki bin beşte Memphis'a da takas edilecekti. Doug Christie on Ocak iki bin beşte Orlando'ya gönderildi. Peja ise yirmi beş Ocak iki bin altıda Indiana'ya takas edildi. N B A tarihinin şampiyon olamayan en iyi takımlarından biriydi. The Greatest Show on Court. Sakatlıklar ve yaşlanmaya boyun eğdi. Peja iki bin bir iki bin dört arası bütün N B A'de on dokuz sayı ve üstü artı yüzde elli dokuz true shoot, gerçek şut ve üstü yüzdesiyle oynayan tek oyuncuydu. Indiana'da kırk maçta on dokuz nokta beş sayı, altı nokta üç rebound ve yüzde kırk nokta dört üçlük yüzdesiyle oynadı. Acaba sağlıklı kalabilir mi düşüncesiyle iki bin altıda New Orleans Oklahoma City Hornets onunla beş yıllığına altmış dört milyon dolara anlaştı. on dört Kasım iki bin altıda Charlotte Bobcats'e kırk iki sayı attı. Ama o sezon sadece on üç maç oynayabildi. iki bin yedi iki bin sekiz sezonu Hornets umutlandı. yetmiş yedi maç ilk beş başladı ve elli altı maç kazanan Hornets tarihinde ilk kez Güneybatı grubunu birinci bitirdi. İlk turda Dallas'ı dört bir geçtikten sonra New Orleans Hornets ikinci turda San Antonio'ya dört üç elendi. Peja otuz yaşındaydı. on altı nokta dört sayı ve dört nokta üç rebound ortalamalarıyla oynamıştı. C P üç yani Chris Paul'la kariyerinin en yüksek üçlük yüzdesi olan yüzde kırk dördü yakalamıştı.
iki bin sekiz iki bin dokuz sezonu New Orleans Hornets kırk dokuz maç kazandı. Peja yirmi bir maç kaçırdı. on üç nokta üç sayı, dört nokta üç rebound ve yüzde otuz yedi nokta sekiz üçlük yüzdesiyle oynadı. on sezondan sonra bu üçlük yüzdesi en düşük yüzdesiydi. iki bin dokuz iki bin on sezonu New Orleans Hornets otuz yedi galibiyet, kırk beş mağlubiyetle Güneybatı grubunu sonuncu bitirdi. Peja bu kez yirmi maç kaçırdı. Hem sayı hem rebound hem de üçlük yüzdesi on iki nokta altı sayı, üç nokta yedi rebound ve yüzde otuz yedi nokta beşe gerilemişti. Hornets ondan çok daha fazlasını bekliyordu ama sağlığı buna izin vermiyordu. iki bin on iki bin on bir sezonunda altı maç oynadıktan sonra Hornets onu Toronto'ya takas etti. Raptors iki maç sonra onu serbest bıraktı. yirmi dört Ocak iki bin on birde Dallas Mavericks'le anlaştı. Dallas'ın Portland'ı dört iki geçtiği ilk tur serisinin ikinci maçında onda beş üçlük sokup yirmi bir sayı attı ve durumu iki sıfır Dallas lehine getirdi. İkinci turda Dallas Lakers'ı süpürürken ilk üç maçta yirmi dokuz sayı attıktan sonra son maçta altıda altı üçlük atarak yirmi bir sayıyla oynadı. İnsan düşünmeden edemiyor. Ah şu sakatlıklar olmasa ah. dokuz Haziran iki bin on birde Dallas Miami'yi dört iki yenerek tarihindeki ilk şampiyonluğu aldı. Tüm playoff maçlarında oynayan Peja o gün oyuna girmedi ama şampiyonluk yüzüğünü aldı. Sezon sonunda basketbolu bıraktı. Zaten Dallas'a geldiğinde bel ve boyunda problemler büyüyordu. Ve tek amacı bir şampiyonluk yüzüğüydü. on altı Aralık iki bin on dörtte Sacramento Kings Peja'nın on altı numaralı formasını emekliye ayırdı. Ağustos iki bin on üçte Kings onu oyuncu direktörü, Mayıs iki bin on sekizde ise asistan genel menajer yaptı. Ağustos on beş iki bin yirmiye kadar Kings'de çalışmaya devam etti. Podseka, Belgrad, Selanik ve Sacramento Peja'nın hayatındaki en önemli yerlerdi. PAOK benim en sevdiğim kulüp demişti. Yunanlı Aleka Kamila ile evlendi ve üç çocukları var. Belli ki onu ve ailesini iç savaştan kurtaran ülke, kulüp ve insanları için onun özel bir yeri var. Bizim en büyük üzüntümüz The Greatest Show on Court bir N B A şampiyonluğu yaşayamadı. O takımı izlemek çok büyük bir keyifti. Bugün Bir Zamanlar Amerika'da o takımın keskin nişancısı Peja, Predrac Stojakovic, Petros Kinis, Bir Zamanlar Amerika.
The Sacramento Kings select Predrac Stojakovic from P A O K in Greece.